Ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gençler, son alınan YÖK kararı gereği artık sınav yapılmayacağı kesinleşti. Bütün üniversitelerde kesinlikle ödev verme şeklinde gerçekleştirecek. Bu sene dönemi böyle bitireceğiz. Halihazırda benden tefsir dört dersini alan arkadaşlar için ben şöyle bir ödev hazırladım. Onun detaylarını şu sayfayla beraber on dördüncü haftaya, dersin on dördüncü haftasına, uzaktan eğitimin on dördüncü hafta sayfasına yükleyeceğim. Bu videoyu da zaten oraya atacağım. Oradan izleyip neler yapmanız gerektiğini anlayacaksınız. iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılı bahar dönemi tefsir dört dersi final ödevi. Kapsam. Derste yarısını zaten işlemiştik. İlk yüz elliye kadar gelmiştik. Ee, vizede bundan sonra tutmuştuk. Finalde yüz elli ile üç yüz dokuz arasında sorumlu olacağınız noktasında anlaşmıştık. Onun da bir miktarını işledikten sonra malum söz konusu virüs çıktı, öyle kaldı. Şimdi yüz elliden üç yüz dokuza kadar kitabın tamamından sorumlusunuz. Bunu bilelim. Kapsamımız bura, kitabın bu bölümü. Amaç ne? Bu ayetlerde dış bakışta, dış görünüşte gramere muhalif gibi duran unsurlar ne? Yani o ayete baktığında nasıl bir gramere muhalefet söz konusu? İlk baktığında nasıl bir e, izlenim oluşuyor insanda? Nasıl bir vehim, yanlış anlama oluşuyor? Bunu ve gerçekten niçin gramere muhalif olmadığını, aslında ayetin orijinal lafzının olması gerektiği şekilde geldiğini açıklayabilmek. Amaç bu. Yöntem ne? Kitabı baştan sona okuyacaksınız dikkatle. Kitabı başından sona dikkatle okuyacaksınız. Önce ayette, daha önce siz bunu yaptınız, tecrübelisiniz bu konuda. Çünkü kitabın yarısını zaten birlikte işledik. Önce ayette e, ne tür bir muhalefet var? Yani dış görünüşte, ilk bakışta insan nasıl bir muhalefet seziyor? O, ona dair açıklamaları bir okuyacaksınız. Bunun sizin e, keşfedememeniz normal. Kitap zaten gerektiği şekilde onu açıklıyor. Hani bizim öğrencimiz o ayete bakacak da onun gramerini fark edecek de gramerdeki hatayı e, seçecek. Çok buna uygun bir altyapımız henüz maalesef yok. Ha, içinizde illaki yapabilecekler vardır ama genel anlamda öğrencimizin bunu yapması söz konusu değil. O yüzden kitapta biz ön giriş kısmında zaten ilgili ayette ne gibi bir muhalefetin bulunduğunu açıklamaya çalışıyoruz. Sonra muhtemel ayetin lafzının niçin böyle geldiğine dair muhtemel çözüm yollarını sayıyoruz. Bazen bir ayette tek bir çözüm söylüyoruz. Bazen yediye sekize kadar çıkabiliyor. Onları okuyacaksınız. Size Bu kitaptaki amacımız, temel şeyimiz o. E, İleride bir insan size bir ayet okuyup ya şu kurala göre bu ayet böyle olmalıydı, burada böyle bir muhalefet görünüyor, e, gramere uygunsuz bir yapı var dediğinde verecek bir cevabınız olabilmeli. Yöntem olarak kitabı baştan sona dikkatli okuyorsunuz. Her ayeti müstakil, hiçbir ayeti atlamaksızın her ayeti önce muhalefet yönü ne? Yani oradaki dış görünüşte var olan hata ne? Bir satırla, iki satırla, üç satırla neyse onu bir özetliyorsunuz. Sonra da çözüm yolu ne? Ona bir göz atıyorsunuz. Bakın ben buradan bir örnek aldım. Ee, Bismillah. وَلَوْلَ فَضْلُ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَاَنَّ اللّٰهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ. Eğer Allah'ın fazlı ve rahmeti e, olmasaydı e, ne olurdu? O yok. Bir şart cümlesi var ama şart cümlesinin cevabı ayette söz konusu değil. Yani bu haliyle cümle eksikmiş gibi duruyor. Kur'an çeşitli amaçlarla şart cümlelerin cevaplarını hasfeder. Mesela bir ayette Allah Resulüne hitaben ne diyor? Eğer Rabb, sen sana Rabbinden gelen tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan, onun risaletini tebliğ etmezsen, e, cümlenin devamı, cümlenin devamı yok. Ancak Hazreti Peygamber bunu yapmazsa ne olacağına yer verilmez. Burada onun Allah nezdindeki kıymetini muhataba hissettirme amacı vardır. Yine bazen cümlenin devamı muhatap tarafından rahatlıkla anlaşılabiliyorsa sözü gereksiz yere uzatmamak ve cümlenin asıl mesajının laf kalabalığında kaybolmasına imkan vermemek için hazif yoluna gidilir. Şu anda ele alınan ayette bu kabildendir. Allah'ın lütfu ve rahmeti olmasa bizi hatalarımızdan dolayı hemen cezalandırabilirdi ama bunu yapmıyor. Bizi hemen cezalandırsa kesinlikle biz zarar edenlerden olurduk. Ha, bu durumu zihnimiz rahatlıkla takdir edebiliyor. Dolayısıyla cümlenin devamını burada açık açık zikretmeye gerek yoktu. Bir diğer boyutu da burada ümmet Muhammed'e Allah'ın verdiği değer. Onları tehdit etmeyecek kadar çok seviyor. Yani <coughs> genel anlamda verilen değeri hissettirme amacı da var. Şöyle basit bir özetle dikkat edilirse bir ayeti geçiştirmişim. Kitapta iki iki buçuk sayfa açıklanan kısım e, az bir paragrafla ifade edilmiş. Ödevi hazırlarken dikkat edeceğiniz hususlar: bir. Kesinlikle A dört fotokopi kağıdına yazacaksınız. İsteyen elle yazar, isteyen bilgisayarla yazar. Bilgisayarla yazanlar kitabın P D F'i elinde var diye öyle kopyala yapıştır oradan hazır lokma cümleye kon, böyle bir şey yok. Sadece ayetin orijinalini, şurada olduğu gibi ayetin orijinalini, Arapça ve Türkçesini olduğu gibi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Buna izin var. Bunun haricinde birebir benim cümlemi almayacaksınız. Orayı okuyacaksınız, anladığınız şeyi kendi cümlelerinizle ifade edeceksiniz. Cümleler size ait olacak.
Kağıdın her dört kenarından, sağdan, üstten, soldan, alttan, bütün dört kenarından ikişer santim boşluk bırakacaksınız. Hani düzgün bir ödev olacak. Öyle e, bir çocuk eline karalama kağıdı almış da oynamış gibi ciddiyetsiz, özensiz, e, hocaya saygıyı yansıtmayan bir kağıt istemiyorum. Kesinlikle orada adam gibi e, altına çizgili kağıt koyup, eğer düzgün yazamıyorsanız, eliniz alışkın değilse, altına çizgili kağıt koyup kenarlardan eşit boşluk bırakıp iki kenara yaslı, düzgün adam gibi bir yazıyla, okuyabileceğim bir yazıyla e, ödev hazırlayacaksınız. Ödevler on üç yirmi sekiz Haziran tarihleri arasında benim elimde olmalı. yirmi sekiz değil yirmi dokuz Haziran'da elime geçerse kesinlikle ödev değerlendirme dışıdır ve o çocuk sınava girmemiş gibi final notu sıfır geçer. Bunu söyleyeyim. Ha, bu sıralar müthiş bir kargo yoğunluğu var. Herkes evde olduğu için internetlerden alışveriş yapıyor ve normalde iki günde gelen kargolar on beş güne kadar sarkabiliyor. Bu durumu göz önüne alarak ödevi bir an önce hazırlayacaksınız ve e, kargoyla gönderecek olanlar varsa bunu dikkate alarak yapacaklar. Yok, kargoyla göndermeyecekseniz ödevinizi, ödevinizi e, hazırladıktan sonra bir tarayıcıda taratıp tek bir dosya haline getirip onu bana e-mail olarak atabilirsiniz. Bu arada e-mailimi yazıyorum şuraya. Elinizde bulunsun. yetmiş altı M K A A, iki tane A, A çift, dikkat edin. gmail nokta com bu adrese atacaksınız. Ee, fotoğrafını çektim, WhatsApp'tan attım, bilmem ne. Hayır, uğraşmam böyle bir şeyle. Kesinlikle tarayıcıdan taratacaksınız, belge haline getireceksiniz, e-mail atacaksınız. Yok, bilgisayarda yazmışsanız doğrudan yazdığınız Word dosyasını bütün halinde bana atabilirsiniz. Burada bir problem yok. WhatsApp'tan atarsanız, bir daha söylüyorum. Yok işte telefonumla fotoğraf çektim de o fotoğrafları tek bir dosyada birleştirip göndereyim de falan. Hayır. Belge taranacak. Bulunduğunuz ortamda e, nereden bulursanız bir tane tarayıcı bulup belgeyi taratacaksınız ve onu bana ulaştıracaksınız. Ödev on sayfadan az olmayacak içerik olarak. Zaten yüz elli sayfa toplam, yüz elli dokuz sayfa. yüz elli dokuz sayfadaki her bir ayeti atlamadan e, işlemek zorundasınız. Dolayısıyla e, kesinlikle on beş sayfanın altına düşeceğini zannetmiyorum. on beş sayfayı da aşırmayın. Yani çok fazla yaymamaya çalışın. on sayfayla bu durumu kurtaracak pek zannetmiyorum çıksın ama yine de biz limiti on ile on beş sayfa aralığında tuttuk. Büyük ihtimal herkesin göndereceği ödev on beş sayfa civarında olacak.
Ödevi birbirinden aldıkları tespit edilen öğrenciler. Motamot birbirinin cümlesini almış, oraya aktarmış. Ee, ben bunu tespit edebilirsem, kesinlikle bu anlamda rektörlüğümüzün senato kararı var. Ee, doğrudan kopya işlemine tabi tutulacak. altı ay okuldan uzaklaştırma cezası alacak ve buradan alacağı not da sıfır olacak. O yüzden kesinlikle hazırlayacağınız ödev size özel olmak zorunda. Ya filan ödevini hazır alırım, okurum, biraz değiştirir yazarım. Hissedilir. Oradaki o e, gramere muhalif boyutu tespit ederken de hissedilir. E, beş, altı, yedi şıktan adam iki tanesini beğenip onları almıştır, özetlemiştir. Sen de aynısını motamot almışsan ve bunu her ayette yapmışsan kesinlikle onu fark ederim. Çünkü üşenmeden on beş gün boyunca üst üste bütün bu kağıtları okuyacağız. Sınıf sayınız da zaten az, üşenmeden okuyacağız. Onun için tespit edersem kesinlikle bu anlamda ciddiyim. E, disiplin soruşturması açıp notunuzu sıfır girip ilgili öğrenciler veren ve alan kim olduğunu ben tespit edemem. iki, üç, beş kaç öğrenci olursa olsun kağıtların aynı olduğunu tespit ettiğim öğrenciler hakkında kopya işlemi yapacağım. O konuda da bilginiz olsun. Peki notu neye göre vereceğiz? Değerlendirmemiz nasıl olacak? Aşağıdaki kriterlere göre ödev notunuz verilecek. bir. Tüm ayetlerin eksiksiz yapılmış olması otuz puan. Oradaki kağıdı özeti önüme koydum. Şuradan kitaptan tek tek ilerliyorum. Şu ayet, şu ayet, şu ayet, şu ayet. İşte Nur suresi onuncu ayet de zaten başlıyor. Nur on, Nur yirmi beş, Nur şey. Orada önümde bir listem olacak. Listeye göre sende hepsi var mı? Tek tek artı koyacağım. Eksiksiz yapmışsan otuz puan. Ne kadar eksik bırakmışsan onda otuz puan üstünden ayrıca bir düşüm olacak. Cümlelerin kişinin kendisine özel olması tabi yine yirmi puan olarak değerlendirilecek. Ayetteki muhalefet yönünü doğru tespit edebilmiş misin? Yani hangi yönden bu ayet gramere uymuyor görünüyor? Onu okuduğunu doğru anlayıp oraya kağıda kendi cümlelerine doğru aktarabilmiş misin? yirmi beş puan buradan alacaksın. Gerçekte bir muhalefet yok ve bunu doğru ifade edebilmiş misin? Konuyu doğru anlayıp e, yarın bir ateist karşına geçtiğinde ya bu ayet bile gramere uymuyor, bu nasıl Allah kelamı deyip haşa böyle bir saldırı yaptığında sen ona doyurucu cevap verebilmiş misin? yirmi beş puan da bu. Toplamda yüz puan üzerinden kriteriniz, değerlendirmeniz olacak. Ona göre ödevleri hazırlar, sisteme yüklersiniz. Ee, özellikle şu konuda bana ulaşma, tarih konusunda ısrarla uyarıyorum. Ee, dikkat edin, bulunduğunuz yerden kargolar çok çok geç gelebilir. Bu videoyu da hemen şimdi yüklüyorum ki bir an önce çalışmaya başlayabilirsiniz.